Maçın ilk düdüğü geldi. Yıldızlar Ofis G F İletişim maçı. Şimdi G F İletişim geliyor. Yerden bir top Hasan araya bıraktı. Kaleci Fabri. Şimdi Ömer. Orada bir müdahale topuna. Doğan kaleye düşündü. Avuta gitti. Şimdi Emin. Orada topuna müdahale. Murat. Baktı arkadaşlarına, Ömer'le oynadı. Ömer. Bastı topa. Ömer iki kişinin arasından çıktı mı? Faul. Ömer topun başında. Baktı arkadaşlarına. Baraja çarpan top kornere gitti. Tekrar Ömer. Yaptı ortayı. Dışarıda Tuna şutu. Out. Şimdi Nuri. Yerden oynadı. Orada bir müdahale. Taç. Murat. Doğan Can uzaktan vurdu, gol oldu. Harika vurdu. Takımını bir sıfır öne geçirdi. Doğan çok şık vurdu. bir sıfır şimdi skor. G F İletişim tekrar oyuna başladı. Emin. Hasan Can sağ oynamak istedi. Şimdi savunma arkasına bir top. Hakem beyaz noktayı gösterdi. Topun başında Ali. Düdük geldi. Ali geldi. Bir şut ve gol. Skor şimdi bir bir. Çok çabuk karşılık verdi G F İletişim.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Şimdi oyun tekrar hareketlilik kazandı. Hüseyin, Doğan, Ali'nin presi kaptılar orada tekrar. Şimdi bir plase Fabri. Şimdi Tunahan'la oynadılar. Orada araya girdiler. Şimdi Oğulcan döndü. İçeri çevirmek istedi Nuri. Topuna müdahale Ömer'den. Oğulcan, Nuri, Hasan taça gitti. Şimdi Fabri eliyle uzun attı. Nuri karşıladı. Hasan dokundu. Tunahan faul. Doğan. Orada Ali'nin baskısı. Doğan kaptırmadı. Şimdi araya girdiler. Ali bir şut, kaleci Fabri ve gol oldu. Ali attı, iki bir yaptı. Direğe çarpan top Fabri'ye çarptı. Ağlarla buluştu. Ali.
Game time better call correct.
Yıldızlar Ofis Kırtasiye tekrar başladı oyuna. Tunahan baktı arkadaşlarına. Uzun attı. Emin'in arkasına doğru. Kaleci çıktı. Tehlikeyi sezdi. Şimdi topla birlikte çıkıyor. Çizgide Tahir. Yerde topun başında Zeki. Yerden oynadı Ali. Araya girdiler. Şimdi Doğan. Çizgiye taşıdı topu Doğan. Topuna müdahale. Kaleci Kadir. Şimdi yerden Tahir. Geçti rakibini Tahir. İkinci rakibini de geçti. İçeri çevirdi. Ali üç oldu. üç bir Tahir'in şık pası. Skor şimdi üç bir. G F İletişim geri düştüğü maça çok çabuk tutundu. Skoru da üç bire getirdi.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Doğan. Ali karşıladı topu. Şimdi Fabri yerden Hüseyin. Baskı geldi. Tunahan uzun oynadı. Nuri. Hasan indirdi. Şimdi Hasan. Hüseyin. Murat'la oynadı. Orada Tahir. Hüseyin. Oğulcan. Şimdi Murat. En sola bir şut Doğan iki. Doğan'ın ikinci golü. Şimdi skor üç iki. Ali'nin şutu avuta gitti. Kadir. Uzun bir top Güralp. Kontrol etti. Baktı arkadaşlarına. Tahir çok hızlı geldi oraya. Tahir faul. Doğan yaptı ortayı Hüseyin. Kaleci Kadir. Kadir. Adrese teslim bir top. Zeki. Şimdi geçti birinci rakibini. Tahir'le oynadı Zeki. İkinciyi geçti. Aradan bir top. Tunahan. Hüseyin. Yerden oynadı Doğan. Tunahan. Terse Nuri. Topun başında Ali kaldı. Baktı kaleye. Düdük geldi. Ali savunma arkasında Tahir indirdi. Tunahan son anda dokundu. Güralp. Doğan kaleyi denedi. Avuta gitti. Nur, orada bir hata geldi Kadir. Şimdi Ömer kaleci karşı karşıya Kadir. Çok kritik bir müdahale yaptı hatayı. Telafi etti orada Kadir. Şimdi Nuri.
Kadir baktı arkadaşlarına. Kadir. Orada bir hata daha geliyordu. Şimdi terse döndüler. Emin. Hasan Ceylan. Orada müdahale. Oğulcan bir şut, kaleci. Kadir. Arkadaşlarına sakin dedi şimdi. Başladı Hasan Can'la. Nuri uzun oynadı. Tahir. Geriden geldi Tahir. Şimdi Ali. Hüseyin. Yerden oynadı Tahir. Şimdi Ali. Ali'nin şutu top avuta gitti. Emin. Uzun attı. Ömer. Ömer hata geldi. Şimdi orada Tahir. Tuttu oyunu topu. Tahir. Zeki ile oynadı. Zeki. Tahir yaptı ortayı en arkaya. Orada bir şut avuta gitti. Şimdi oyun tekrar hareketli kazandı. Hüseyin. Tunağan. Yerden oynadı. Orada Nuri girdi araya. İkinci yarı başladı. İlk yarı G F İletişim'in üç iki üstünlüğüyle tamamlanmıştı. Yıldızlar Ofis Kırtasiye'ye karşı. Şimdi Tahir faul. Şimdi Hasan. İki Hasan paslaştı ama hata geldi Murat. Emin uzaklaştırdı topu. Emin. En ters oynadı. Şimdi Zeki geçti. Zeki ikinci müdahalesi. Şimdi Doğan. Tunağan. Hüseyin. Doğan. Oğulcan. Geçti rakibini Oğulcan. Faul. Şimdi Emin. Hasan oynadı en sağa. Şimdi Tahir. Tahir'e gelmedi. Güralp. Güralp. Orada çıkar topu Oğulcan. Oğulcan kayarak müdahale. Oğulcan geçti. İçeri çevirdi. Kadir dokundu. Şimdi Ömer. Doğan. Yerden çevirdi. Zeki. Hızlı çıkarlarsa tehlike olabilir. Savunma arkasında ama Tunağan. Şimdi Hasan.
Ali. Emin. Kadir. Şimdi orada Hasan. Emin. Yerden oynadı Ali. Döndü kaleye yüzünü. Ali şut Tunağan'dan döndü. Şimdi Olcan. Yerden Nuri. Olcan. Doğan. Şut ve gol oldu. Doğan attı. üç üç oldu. Çok şık ve düzgün vurdu Doğan. Ali. Oyun tekrar hareketlilik kazandı. Hasan. Hasan. Nuri. Kadir oynadı Emin. Hasan dokundu. Tahir. Tahir rakibini geçmeye çalışıyor. Tunağan'da kaldı top. Tunağan. Şimdi Nuri. Yerden tekrar Tunağan girdi araya. Güralp. Oynadı Ömer'le. Ömer istediği gibi kontrol edemedi. Zeki. Zeki orada bir baskı. Emin girdi araya. Şimdi Doğan. Hasan geldi baskıya. Doğan. Kaleye baktı. Bir şut. Avuta gitti. Zeki. Nuri ile oynadı. Kadir, Hasan, Nuri. Şimdi Zeki, Güralp. Şimdi Oğulcan geliyor. Ömer, Oğulcan, Oğulcan. Avuta gitti top. Nuri. Uzun oynadı. Top taça gitti. Hasan yerden. Zeki. Doğan girdi araya. Şimdi Oğulcan. Oğulcan çıkamadı oradan. Nuri. Zeki. Zeki. Oğulcan'la mücadelesi Zeki. Zeki geçti çizgiden. Zeki. Üçüncüsü geldi oraya. Tunağan. Şimdi Zeki baktı arkadaşlarına. Oynadı Hasan. Hasan'la paslaştı. Oğulcan. Şimdi Murat. Tahir geldi. Tahir girdi araya. Tahir. Tahir. Üç kişinin arasından çıktı. Tahir. Şimdi Hüseyin. En sola Ömer. Müdahale Nuri'den. Düdük geldi. Topun başında Doğan ve Ömer var. Doğan. Bir şut ve gol oldu. Doğan hem takımının hem kendinin dördüncü golünü attı. Skoru da dört üç yaptı.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't.